Bir tuz ocağında kamyon lastiğine taş girmiş. Hep birlikte çaresine bakacağız. Bir diğer lastiği de kenarından yarılmıştı. Bunu da başka bir lastikle değiştirmek üzere işleme koyulduk. Taş giren lastiği yere attık. Şurada da diğer lastiğin yarığını görüyorsunuz. Yere attığımız lastiğin kenarını ıslattık yumuşaması için. Sibob'un da her yeri çamur kaplanmış, zor bulduk. Şimdi sıra geldi koçbaşı ile lastiğin kenarını düşürmeye. Bu olmasa kazma ile kenarına girişiyorduk. Şimdi diğer tarafını düşürmek için lastiği ters çeviriyoruz. Bu tarafını da ıslattık. Lastiğin her yeri tuz ve çamurla birleşmişti. Şu ergonomik aleti alıp lastiği sökmeye başladık ama bir yerde tıkandı. Biz de tabi olmazsa olmaz levyelerimizi kullandık. Dış yanağı söktükten sonra iç yanağa geçtik ve şu ergonomik aletle sökmeye başladık. Jantı lastikten ayırmayı başardık. Taş görmüş olduğunuz gibi lastiği yarıp geçmiş. Biz de taşı çıkarıp içerisine tornavida soktuk. Lastiğin içi ise yamadan geçilmiyor. Biz de içerisine bir tane daha ekleyelim dedik. Şöyle vız vız yardımıyla tüm bölgeyi kazıdık. Biz dış lastiği tamir ederken siz de etrafa bakıp videoyu beğenip yorum yapabilir ve destek olmak için kanalı takip edebilirsiniz. Öncelikle gelip bu yamayı atacaktık ama bu çok büyük geldiği için başka yama kullanmaya karar verdik. Abi de meraklandı, içine bakıyor ne yapıyorsunuz diye. Ben de gidip şu yarık olan lastiğin sibop iğnesini çıkartayım. Tabi çamurdan çıkartabilirsem. Ama tabii ki çıkarttım. Onun havası inerken biz de kazıdığımız bölgeye yama için gerekli yapıştırıcıyı sürelim. Şöyle her yerine bol keseden sürdük. Daha sonra havası inen lastiği yere attık ve değiştirmeye başlayacağız. Şöyle üzerinde biraz gezinelim. Bunu da hızlıca söktükten sonra gidip yerine takacağımız lastiği getirelim. Biraz şöyle jantla bakışıp kaynatsınlar. Lastiği kolay takmak için kayganlaştırıcıyı sürüyoruz ve janta takmaya başladık. Yerine geçmeyince biraz da balyozla girişelim dedik. Sıra geldi dış yüzeyi takmaya. En sevdiğimiz levyelerimizi alıyoruz ve en sonunda balyozla bir tane kafasına vuruyoruz. Ardından yamayı yapıştırmak için diğer lastiğe geçiyoruz ve şöyle yapıştırdık. Silindir yardımıyla ezdikten sonra sibop toprakla bütünleştiği için ve kullanılamaz hale geldiği için onu da değiştirmeye karar verdik. Yenisini taktık ve hava basmak artık kolaylaşacak. Bu lastiği de yağlıyoruz ve hemen yerine geçirmeye başlıyoruz. Levye yerine koca olanı kullanıp takmaya başladık. En sonunda balyoz ile işlemi tamamladık. Bunu da taktıktan sonra şimdi geldik havalarını basmaya. Eski lastik hava tutacak gibi duruyor ama yeni lastik hiç öyle gözükmüyor. Yanakları çok açık ve havayı tutturmak için şok etkisi kullanacağız. Şok tankını yüz P S I basınç olana kadar doldurdum. Şimdi gelelim en heyecanlı kısmına. Şimdi hep birlikte şok etkisini vereceğiz. İşte bu kadar. Lastiğin kenarları oturdu ve havasını yüz yirmi P S I basınç olana kadar basıyoruz. Tüm lastikleri sıkıp kirkoyu indiriyoruz ve tüm takımları yerine götürüyoruz. Ardından şirketten iki bin beş yüz T L alıp olay yerinden ayrılıyoruz.